Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz arkadaşlar. Her gün bir video olarak kanalımda şeyler gelmekte arkadaşlar. Onun için Zula'yı daha çok görmek, görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Ne kadar çok beğeni gelirse Zula o kadar çok gelir arkadaşlar. Önümüzdeki ay artık yeni bir iki tane oyuna başlayacağız kısmetse. Onları oynayacağız. Bu tarz Zula veya P U B G Mobile gibi oyunları birazcık sayısını azaltacağız arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim ve ilk hangi haritada oynayacağımızı rastgele bir seçimi yapalım. Evet arkadaşlar, otoparkta on dakikalık elli öldürme maçına girdik. Umarım bu bir önceki şey gibi olmaz. Az önceki tekrar oyuna girdik. Oyun tam bittiğinde çıktık. İyi, yine birazcık yeni başlamış. Bakalım. Tamam, bir kişi aldık. İki kişi aldık, güzel. Kazanan takımdayız. Şunu bir birazcık dolduralım. Dikkatlice oynamamız gerekiyor. Derken üç kişi aldık ama öldük. İyi, son birazcık iyi başladık. Tabii ki silahımız kötü olduğu için bir kişi güzelce aldık. Ya adamda avuk var ya. Adamdaki silahlar sağlam. Şu silahı bir alsak. Al şunu. Ya tam kaçırdık ya. Bizi vurdu yine. Olsun, şöyle bir bombayı fırlatalım. Şunu alalım derken bizi vurdu. Bizim hiç şansımız yok. Yani burada mermiden ziyade kendi tek silahımızı kullanacağız. Şunu bir fırlatalım.
Ya yine birazcık vurduk. Asistimiz çok olabileceğim de. Hiç asistimiz de yokmuş ya. Ya o kadar bomba attık ya. O kadar geleceğini bilseydik. Tamam şunu bir al. Ya tam adam da iyi çıktılar vurdu K doksan sekizde. Adamlar keskin nişan dışı var ve derken maçı kazandık arkadaşlar. Zaten kısa bir maç oldu. Onun için yapacak bir şey yok. Bir istatistiklere bakalım. İyi, güzel bir sezon başlamış. beş kill aldık kısa sürede. Takımda en çok kill alan dördüncü kişiyim ama genel sıralamada kötüyüm. Neyse arkadaşlar bir dahaki oyuna girelim ve orada artık iyice bir yargıyı dağıtalım. Evet arkadaşlar ikinci maçımız gemide olacak. Bakalım gemide nasıl bir performans sergileyeceğiz. on dakika sürecek yüz öldürme. Bakalım güzel bir bölüm çıkarmakta istiyoruz. Bir önceki elde kısa süre için beş kill aldık.
Takımı yok et.
Bakın birazcık yerde keşfedelim. Biz diğer taraftan, biz karşı taraftayız. Ben diğer tarafta olmayı daha çok seviyordum. Tamamdır. Şimdi az çok adayı kavradık. Şuradan bir bombayı fırlattı. Adamlar da iyi fırlattı. Derken bizi vurdu. Artık bir öl ya. Güzelce vurduk. Ya tüh, adam arka, alttan çıkmış. Birkaç kişi vurduk. Ve maçı kazandık. Ama oyun bir yerde kaçtı. Salvador ikinci olmuş. Merak ettim istatistikleri.
İstatistiklerde dört kill almıştık. Bu turda kötü oynadık. Oyun bir yere kaçtığı için bu kadar oldu. yirmi sekiz kill var. Bizim takımda da iyi oynayan iki kişi varmış. Zaten bizim takımda ilk üçü iki kişi girmiş. Bir el daha oynayalım arkadaşlar. Sonra belki de bölümü bitiririz. Evet arkadaşlar, on dakikalık yüz yirmi girdik. İki tane oyunu erken bıraktık. Birisinde takım ya hileli ya da çok iyi oynuyor. Bizim takım inanılmaz kötüydü. Zaten böyle kaybedeceğimiz fazla uzun sürmek istemedik. Ve bu maçta yeni başlamış. Güzel. Şöyle bir bomba fırlat. Hiçbir yala alanda olmadı. Derken bizi vurdu. Güzel. Şöyle bir bomba fırlatalım. Al kaç. Şöyle bir. Üç kişi aldı, güzel. Kaç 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 ama. İyi, bu buraya iyi başladık. Ya adam oraya saklanmış. YouTube'a arkadaşlar bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayınız ve abone de olunuz. Çok az abonemiz var. otuz dokuz aboneye sahibiz. Birazcık da arttırmakta fayda var. Uf, güzel vurduk. Ama birazcık değiştirelim. Şuradan gitmeye gerek yok.
İki kişi tam kafadan.
Güzel bir kişi vurduk. Çekilsene. Güzel vurduk. Şu an takımın en iyisiyim. Düşün artık. Takım ne kadar kötü oynuyor. Derken bizi vurdu. İyi gene. Asist kralı olduk. O da güzel. Artık bütün kinimizi bu maça kusacağız.
Ya tam vuracaktık, adam da bizim önümüzü geçti ya. Derken liderliğimizi kaybettik. İşte bu iyi olmadı. Şöyle bir bombayı fırlat. İlla bir tane bir kişi vurursun ya. Bombayla yaralamak çok iyi. Ya adam bizi görmüş son anda. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir bombayı fırlat. Ve attığımızda mermi de bir isim gitse iyi vurduk. Su silahı aldık bari. Yeniletelim.
İki kişi.
Hadi be, adam da geliyormuş orada. Bizim kısmında yeni insanlar var. Şöyle bir bombayı fırlattık. Ve birazcık yaralandı. Güzel, sosyal güzel. Güzelce bir kişi daha vurduk. Bu maç iyi gidiyoruz. dokuz kill aldık. Adam beni nasıl vurdu ya? Adamın kafasını gördük. Ölmedi. İlginç. Şöyle bir bomba fırlatalım o tarafa doğru. Ve artık bir tane bomba da gitsin ya. Hani bir kişi vurduk ama adam da bizi vurdu. Şöyle bir bombayı fırlatalım. O bomba iyi gitmiş tamam. Ya tam da o silahı aldık kaçırdık ya. Şöyle bir bombayı fırlat. Adam da bizim bölgeye gelmiş ya. Bir on bir kilo aldık derken bizi vurdu ya. Bu adamla çok kötü kapışmıyoruz. Adam çekerse vurulur. Tamamdır, bir kişi aldık. on iki kilimiz oldu.
Ve maçı kazandık, güzel. İyi bu maç. İyi, iyi kötü bir bölüm çıktı. Yani güzel başladık. Çok kötü ilerledik ama bu bölümde güzel bir şey çıkardık. Bakalım istatistiklerde kaçıncı sıradayız? beşinci sıradayız takımda. on iki kill almıştık. üç kez asist yapmıştık. Bir asistimiz de çok. Silahım iyi olsa belki de çok iyi killer alacağız. Buna inancım tam. Genel sıralama olarak da bir sekizinci dokuzuncu sıradayım. Yani iyi yani. En azından ortalardayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz videolara tıklayarak izleyebilirsiniz. Yan tarafta abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.